Virginia Woolf, asıl adıyla Adeline Virginia Stephen, yirmi beş Ocak bin sekiz yüz seksen iki tarihinde İngiltere'nin Londra şehrinde doğdu. Babası Sir Leslie Stephen, ünlü bir yazar ve eleştirmendi ve evleri edebiyat dünyasının önemli isimlerini ağırlayan bir mekan oldu. Virginia, genç yaşlardan itibaren edebiyat ve yazma ile ilgilenmeye başladı. bin dokuz yüz beş yılında Leonard Woolf ile evlendi ve kendisi gibi yazar olan bir partnerle hayatını paylaştı. Virginia Woolf, modernist edebiyat akımının önde gelen isimlerinden biri olarak kabul edilir. Yeni bir yazı tekniği ve bilinç akışı yöntemini kullanarak, insan bilincinin derinliklerine inmeyi amaçladı. bin dokuz yüz on beş yılında The Voyage Out, Çıkış Yolculuğu adlı ilk romanını yayımladı. Daha sonra Mister Dalloway, To the Lighthouse, Deniz Feneri, Orlando ve Mister Woolf gibi önemli eserlerini kaleme aldı. Eserlerinde kadın karakterlerin iç dünyalarına yoğunlaştı ve toplumsal cinsiyet normlarına eleştirel bir bakış açısı getirdi. Virginia Woolf, yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz kırk bir tarihinde depresyon nedeniyle yaşamına son verdi. Ancak, edebi eserleri ve etkisi, modern edebiyatın en önemli figürlerinden biri olarak hafızalarda yaşamaya devam ediyor. Yayımlanmış kitapları, seçme romanlar. The Voyage Out, Çıkış Yolculuğu, bin dokuz yüz on beş. Night and Day, Gece ve Gündüz, bin dokuz yüz on dokuz. Jacob's Room, Jacob'un Odası, bin dokuz yüz yirmi iki. Mister Dalloway, bin dokuz yüz yirmi beş. To the Lighthouse, Deniz Feneri, bin dokuz yüz yirmi yedi. Orlando, bin dokuz yüz yirmi sekiz. The Waves, Dalgalar, bin dokuz yüz otuz bir. The Years, Yıllar, bin dokuz yüz otuz yedi. Between the Acts, Sahne Arası, bin dokuz yüz kırk bir, yazarın ölümünden kısa süre önce yayımlandı.